Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayız. İçeriğimiz...
Gözü kapalı iftar yemeğimizi sipariş ettik.
Oo, güzel bir içerik. Bakalım ne gelecek acaba?
Evet. O zaman videoya geçelim. Enver şimdi gözlerini kapa. Ee, şimdi al aşağı doğru git. Seç.
Başlıyorum. Başladı. Acaba ne gelecek? Dursam mı şuralarda dur. Bir kere daha çevireceğim. Dur. Girdin mi şu an?
Girdi.
Evet.
Tamam. İçecek yerine açabiliriz. İçeceği seçiyorum. Şu.
Hı.
Seçildi mi?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Tamam, şimdi ver bana.
Şimdi açtım, ben yemeği bilmiyorum.
Şimdi biz onu alalım. Ee, sıra bende.
Diğer
Şimdi o zaman bana geçelim.
Tamam, onun siparişini bakalım Ender ne seçecek?
geçelim. Tam telefonu ayarlayalım. Şuradan. Ee, heh, tamam. Şimdi tut.
Hadi.
Burada. Aşağı in oradan.
Tamam.
Aşağı aynen öyle.
Başladım. Ne çıkacak?
Bakalım ne çıkacak.
Şurada bir tıkladım.
Şimdi yok, içecek değil de e, menü bir saniye dur.
Şimdi içecekleri gireceğiz. Ha, daha seçmedim. Tamam.
Seç menüden bir şeyler.
Tamam. Seçtin mi?
Evet.
Dur.
Tamam.
Onu ayarlayayım.
Şimdi şimdi içeceği ayarla, ayarlamaya çalış.
Sepet eklendi. Tamam.
Tamam.
Ayarladıysam
Aşağı in veya oradan direkt seç. Orada.
ee, seçtim.
Seç bir daha. Bakayım.
Seçtin mi?
Evet. Sepet ekle. Tamam. Şimdi bir sipariş verelim. Babama geçelim. Şimdi gözünü kapat.
Kapatıyorum.
Ben ayarlıyorum.
Bakalım ne çıkacak.
Tamam şuraya.
İyi mi?
Göz. Ver elini.
Tamam. Şimdi al. Ve aşağı git seç oradan.
Oldu mu?
Bakayım. Tamam dur bekle. Şimdi aşağı işte bir yerden seç oradan. Menü. Üstlerde biraz dur.
Bir daha tıkla.
Bir daha.
Sağ tarafa. Ha.
Oldu mu? Bakalım ne çıkacak.
Ee, hangisi olacak? Bir dakika. Şu mu oldu? Şimdi içecek. İçecek nerede? Tamam. Burada.
Se
Oldu mu?
Hı hı.
Oldu.
Açayım mı?
Dur bir dakika.
Açıyorum.
Acaba ne, ne çıkacak? Bakalım.
Tamam. Şimdi ürünlerimiz gelsin ve yemeğe geçelim.
Acaba iftar menümüzde ne çıkacak? Daha ön tarafını görmedim acaba ne bu?
Ay, açalım mı?
Aa, yazı yok. Hadi hemen açalım. Sabırsızlanıyorum vallahi. Ne var acaba? Çok merak ediyorum ya.
Oo, içecek meyve suyu.
Oo, ne çıktı sende öyle?
İçecek meyve.
Sarma.
Sarma.
Bu ne ya? Aa, ilgi, ilginç bir ilginç bir koku alıyorum ama ondan.
Tam güzel şeyler geldi böyle.
Ne geldi acaba?
Yok canım, bu ne ya?
Ben
Bana böyle bir şey geldi. Ne olduğunu yok bakalım.
İnanmıyorum ya. İnsanın sevmediği ot da dibinde mi bitermiş? Çıkan şeye bak.
Pide çok severim pide.
İftar menüsünde de bu oldu mu şimdi ya?
Açılmıyor. Siz de e, ne, ne yediğinizi iftarda yazabilirsiniz yorumlara.
Sizin yorumlarınızı yorumlarınıza bakacağız. Siz de yazın. Biz de merak ediyoruz. Oo, sizin menüler iyiymiş yine.
Bana pide geldi.
keşke düzgün bir şey gelseydi meyve suyu olarak.
O değil de bu nasıl bir şanssızlık arkadaşlar. İftar menüsünde sushi.
Ben pideyi çok severim.
Çiğ balık.
Bana da iyi geldi yine şanslılığım.
Bunun kızarmışı olsa rahat yerim de. Bunu bilmiyorum.
Şimdi başlayalım yemeğe.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Hadi başlayalım. Allah, şundan dökeceğim. Bakalım.
Pidenin tadı çok güzel.
Çok güzel tadı.
Ben de çok seviyorum pideyi zaten.
Tadı çok güzel.
Fena da değilmiş aslında. Ama benim damak tadıma uygun değil ya. Bilmiyorum da. Şöyle. <laughs> Görüntü şu.
Şu wasabi mi?
Hmm, o da acı, acı.
Şunu biraz şuraya.
Yine sizinkiler fena değilmiş ya. <clears throat> Sen seversin zaten.
Ama sushi.
Şansına sevdiğin bir şey çıkmış.
Evet.
Ben de severim de sushi.
Lezzetler nasıl gençler?
Çok güzel.
Pideyi zaten seviyorum. Tadı da çok güzel.
Ya benim sushi ile aram fazla yok ya. Sushi ne bileyim. Ama sizin için bir tane daha yerim. <laughs> Ama kaliteli yapılmış belli ya. Malzeme yani güzel. Kıvamı ama yani benim damak tadına fazla uymadığı için herhalde bunu da yerim. Başka da yemem gibi.
Biz yemeğe devam edelim. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapabilirsiniz.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ve görüşürüz.